Evet arkadaşlar, bugün havalı tüfekle ilgili bilgiler ve havalı tüfek atışları yapacağız. Bunları e, öncelikle size tüfeği tanıtarak başlamak istiyorum. Elimde beş buçuk milim e, mermi atabilen bir havalı tüfek var. Havalı tüfeğimizin mermileri gördüğünüz gibi beş buçuk milim boyunda kurşundan oluşuyor. Bunlar sert bir zemine vurduğu zaman e, yamulan e, fakat metal, tahta gibi e, şeylerin içerisinden de delip geçebilen özelliğe sahip. Şimdi ilk etapta tüfeğimiz beş buçuk milim dediğimiz gibi, daha önce havalı tüfek kullanan arkadaşlar var mıdır bilmiyorum. Hatsan marka bir havalı tüfek. Havalı tüfeğin dolum için şöyle kuruyoruz. Namlunun olduğu alana bir adet mermimizi yerleştiriyoruz ve kapatıyoruz. Tüfeği daha önce kullanan arkadaşlar için sorun olmayacaktır ama gez, göz, arpacık dediğimiz fosforlu ayarlanabilir. Daha önce sıfırlaması yapılmadıysa sıfırlama yapılması gereken, şuradan sağa sola kaydırarak ve şuradan da hedefe bakarak bir iki atışta sıfırlama yapabileceğiniz kolay kullanımlı bir havalı tüfeğimiz var. Şimdi bunun atışlarına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, atış yapacağımız, e, hedefimizi yapıştırdığımız alan sandviç panel, iki tarafı iki tarafı da metal olan saçtan yaklaşık iki milim kalınlığında iki tane saç, ortasında köpük bulunan e, bir platforma yerleştirdik ve tüfeğin atışlarını bunun üzerinde yapıp kurşunun ne kadar zarar verdiğini, sadece içinde mi kaldığını, arkasından çıktığını mı, ne tür bir tahribat yaptığını buradan birlikte sizlerle gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kamerayı yakın çekime aldık. Ee, oğlum Kaan Berk şu an bana asistanlık yapıyor. Ben atışı yaptıkça o bana e, yardımcı olacak. Yakın çekime başlıyoruz şu an.
Evet arkadaşlar, toplam beş tane atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi atışları yakından incelemek için birlikte bakalım. Evet. İki tane sağ üst, iki tane e, sağ alt, bir tane de tam altta kalıyor. Bu demek oluyor ki e, kaydırmayı biraz sola yapıp sıfırlamayı buna göre yapmamız gerekiyor. Şimdi sıfırlama için e, tekrardan bir ayar yapıp tekrar bir beş tane deneyeceğim. Ama bu esnada kurşunun on iki metreden on iki metreden e, ne kadar zarar verdiğini beraber görelim isterseniz. Önden giriş deliklerini zaten görebiliyoruz. Hepsi şu kalın kalın olan alanda toplandığı için sadece izlerini görebiliyorsunuz. Buraya toplanmış. Sadece bir tanesi dışarıya çıkmış. Şimdi biraz daha yaklaştıracağız. Biraz daha yaklaştıracağız. on iki metreden yaptığımız atışı altı metreye düşüreceğiz. Ve sıfırlamadan sonraki atışları ve arkasında delik açıp açmadığını birlikte inceleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, sıfırlamadan sonra yapmış olduğumuz atışlardaki neticeyi beraber paylaşalım. Evet. Bunların hepsi aynı bölgede toplanmış. Desteksiz atış yaptığımız için bunların e, bir santim çevresinde dağılması gayet normal. Ama e, görüyoruz ki biraz daha e, bir sola kayım yapıp ondan sonra e, tüfeğin orijinal ayarlarına geleceğini görüyoruz. Şimdi arkasına açtığı tahribata bakmak için çevirdiğimizde bu sacı yırttığını, e, hatta duvara da şöyle delikler e, açtığını görebiliyoruz. Buradan çıkan kurşunu size şöyle gösterebilirim. Kurşun olduğu için bu elimizde gördüğünüz gibi duvara vurmuş ve yamulmuş. Ama etkili mesafesi bana sorarsanız otuz metreden gayet otuz metreden gayet e, güzel atışlar yapabiliyorum. otuz metreye kadar oldukça etkili. E, şimdi çeşitli objelere e, ateş ederek e, bunlara vermiş olduğu hasarı inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığımız çeşitli objelere yaptığımız atışlarda verdiği hasarı inceleyeceğiz birlikte. E, bir tane soda şişemiz, bir tane <laughs> balonumuz, bir yutong, bir ince tuğla e, ve bir de dolap kapağı olarak bildiğimiz e, kalın, beraber inceleyeceğimiz bir e, dolap kapağımız var. Bunlara atışlarda yaklaşık e, yedi sekiz metreden bir atış gerçekleştireceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi birlikte inceleyelim. Soda şişesini zaten e, parçaladı. Bu görmüş olduğunuz Ytong'da açmış olduğu delik ama arkasından çıkmamış. E, fakat içeriye doğru bayağı bir şekilde gittiğini buradan görebiliyorum. Bu da tuğlamız. Tuğlamızı e, iki kat deldiğini görüyorum. Buradan içeriden ikinci katında deldiğini görebiliyorum. Vermiş olduğu hasar. Şu normal bir sunta, hatta M D F diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi içinde e, oğlumun yapmış olduğu konfeti e, balonunu oğlumun atışıyla tamamlayacağız ve videomuzu bununla sonlandıracağız. Şimdi e, Kaan Berk'in atışını e, birlikte izleyelim. Evet. Evet, Kaan Berk'in Kaan Berk'in yapmış olduğu atış. Tebrik ediyoruz. Kaan Berk güzel bir atıştı. Balonu da sen hazırladın zaten. Atışı da sen yaptın. Gayet başarılıydı. İleride seninle daha farklı videolar da çekeceğiz bununla ilgili. O zaman videoyu sonlandırıyorum.